Herkese merhaba. Cafemarkt'tan Uğur Karakılıç ben. 5 adımda güzel kahvenin 3. adımı olan kahvenin yolculuğuyla karşınızdayız. Nedir bu kahve? En iyi kahve yapmak için 5 tane size element saca saydık. Bunu suyla başlattık, değirmene devam ettik. Şimdi de ham maddemiz olan kahveyle geldik. Kısaca kahvenin tarihinden başlayarak bu işe başlayalım. Kahvenin keşfi tabii ki net bir şey yok burada ama rivayetlere göre milattan sonra 800'lü yıllarda bir keçi çobanı olan Kaldi'nin keçilerinin bir meyve yedikten sonra fazla hareketlenmesinden şüphelenmesiyle başlıyor. Yani aslında bir keçinin bu meyveyi yemesiyle başlıyor iş. Bunları yedikten sonra hareketlenen keçilerden şüphelenip bu kahveyle ilgili belirli prosesler deniyor Kaldi. Kızartıyor, pişiriyor, yakıyor, bir şeyler yapıyor kendince ve bir aromatik bir kahve elde ediyor. Ama o dönemlerde de zaten bu ürünün Afrika tarafında özellikle belli yemeklerde kurutulup kullanıldığı da söyleniyor. Hatta şifalı bitki olarak da bu ürünün kullanıldığını söylüyorlar ama şimdiki gibi bir toplama, fermantasyon, kavurma süreçleri ki biraz sonra gireceğiz. Bu tip süreçlerin olduğundan bahsedemeyiz. Orada çok daha basit bir şekilde bu meyveden daha doğrusu yararlanıyordu. Arada söylediğim gibi kahve aslında bir meyve. Çok da güzel beyaz beyaz çiçekleri olan güzel bir meyve ağacında yetişiyor. Bir meyveye benzetebiliriz görünüşünü. Belli bir olgunluğa geldikten sonra bunlar toplanmaya başlıyor. Kahvenin cinsine göre elle veya makineyle toplanma yapılabiliyor. Buradaki cins ayrımını daha sonra anlatacağım ama basitçe burada Arabica ve Robusta diyebilirim. Robusta'nın gövdesi biraz daha, yani fiziksel olarak gövdesi biraz daha makineyle toplanma uygun olduğu için makineyle toplanıyor genelde ama Arabica biraz daha hem pahalı ürün olduğu için nispeten tabii diğerlerine göre hem pahalı ürün olduğu için hem de biraz daha çekirdek yapısının kırılgan olmasından ötürü daha çok elle toplanmak zorunda kalabiliyor. Bunlar toplandıktan sonra pulpa çıkarma dedikleri kabuk soyma işine gidiyor. Yani meyvenin içinden patlatılarak bir zeytini patlattığınızı düşünebilirsiniz ama biraz daha içi sulu bir şey düşünün. Patlatarak içindeki çekirdeği dışarı çıkartıyorlar. Dışı mukus kaplı, oldukça kaygan bir ürün olarak görünüyor. Buradan sonra da fermantasyon odalarına kayılıyor. Buradaki prosesler değişebiliyor ama ben en standartını anlatıyorum aslında size. Fermantasyon sürecinde bu dışını patlattıktan sonra o kabuktan kalan parçalar varsa onlardan arındırılıyor. Bundan sonra da güneşte kurutma, nemini, iç nemini dengeleme süreci geliyor. Bundan sonra da dışında son kalan bir kabuk daha var. Kahvenin, yeşil çekirdeğin, sizin içtiğiniz kahvenin dışında bir kabuk daha var aslında orada. Sonra ondan da arındırıyorlar ve sonrasında da belirli sınıflandırmalar vesaire yapıldıktan sonra da kalitesine göre fiyatlandırılıyor ve yeşil çekirdek olarak istenilen ülkelere ihracatını yapıyorlar. Peki daha çok nerelerde yapılıyor bu ürün? Daha çok Güney Amerika'da ve Afrika tarafında yapılıyor bu ürün. Daha sonra kahve daha çok buralarda yapılıyor. Birçok ülke ismi duyuyorsunuz bu sırada. En çok duyduklarınız Kolombiya, Costa Rica, Guatemala, Ekvator, Meksika, Etiyopya, Malezya, Uganda, Brezilya gittikçe gidiyor bu açıkçası. Filipinler'de, Asya tarafında da bazı yerler var ama onlar bilinen bu iki kahve çekirdeğinin dışında, yani Arabica ve Robusta'nın dışında kahveler üretiliyor orada. Daha çok buralarda üretiliyor ve bu şekilde yeşil çekirdek olarak ihracatı yapılıyor. Ülkelere, satıcı kişilere ulaştıktan sonra da bunlar belirli bir kavurma sürecine tabi tutuluyor. Kavurma sürecinden sonra da bizim single origin dediğimiz, yani tek bir çekirdeğe dayalı Kahveleri veya blend dediğimiz birden fazla kahvenin karıştırılmış olduğu kahveler haline geliyor. İşi bilenler genelde bu kahveleri elle alındığı zaman hangisinin Arabica, hangisinin Robusta olduğunu anlayabiliyor. Peki bu kavurma süreci bizi nasıl etkiliyor? Kavurma sürecinde şunu anlatabiliriz. Kahveler kavruldukça kendi özünde olan tatları gittikçe baskılamaya başlıyorsunuz. Yani çok koyu kavrulmuş bir kahvede meyvemsi bir tatlar varsa eğer o kahvede o meyvemsi tatları bastırmış. Daha çok gövdesi yüksek, sert bir içime sahip olan bir kahve elde etmiş oluyorsunuz. Daha çok da yağlanıyor bu şekilde bu arada kahve. Ve bu şekilde bir kahve ediyorsunuz. Çok kavurduğunuzda, orta kavrulduğunuzda kavurmayı azalttıkça buradaki tatları daha fazla almaya başlıyorsunuz. Ama kavurmayı azalttıkça da gövde yumuşuyor. Daha yumuşak bir içecek elde ediyorsunuz ama asiditeyi de biraz yukarı çıkartıyorsunuz. Biraz da ağzı yakan bir tat elde ediyor. Zaten kavurucuların ustalığı da uzmanlığı da tam olarak burada başlıyor. Doğru kahveleri doğru derecelerde kavurup ve blend haline getirip, bence her zaman blend daha iyi olacaktır. Bir blend haline getirip doğru bir içeceği doğru notalarla, doğru tatlarla size ulaştırmaya çalışıyorlar. Bunun için de şu anda oldukça iyi, güzel ve çok başarılı kahve kavurmacılar da var. İşin uzmanı çok da güzel teçhizatlarla bu işi artık çok çok daha iyi yapıyorlar. Bilinen kahve cinsleri ne peki? Genelde dünyada çoğunlukla Arabica veya Robusta tercih ediliyor. Bilinmeyen tarafta ise daha çok Liberica ve Excelsa diye adlandırılan iki çeşit kahve var. Bunlar biraz daha yöresel kahveler. Hatta bazıları neredeyse tükenmeye bile başlamıştı bir dönem ama tekrar arttırarak devam edildi. Liberica dediğimiz kahve daha çok Filipinler tarafında tercih ediliyor. Excelsa dediğimiz kahve de daha çok Asya'da tercih edilen bir kahve. Aroması yüksek bir kahve. Aslında Excelsa dediğimiz kahve Liberica'nın bir alt çeşidi gibi oluyor biraz. Çok birbirinden farklı değildir ama tatlarda ciddi farklılıklar olabiliyor. Hatta Liberica'ya Filipinler tarafında, yetiştiği bölge tarafında kahve dışında başka bir isim de veriliyor. Meraklısı girip bakabilir. Bizim buradaki şeyimiz, asıl anlatacağım şey Arabica ve Robusta. Arabica ve Robusta arasında da belli bir kalite farkı var. Aslında bir tat farkı da var. Arabica biraz daha yükseklerde yetişiyor. Biraz daha meyvemsi ve narin bir yapıya sahip. Robusta ise biraz daha rakımı düşük yerlerde yetişiyor. Daha gövdesi yüksek olan, aroması çok daha düşük olan Arabica'ya göre ve daha yüksek kafein içeren bir çekirdek. Genelde bunları mix yapmaya çalışıyorlar. Robusta'dan daha iyi bir krema elde ediyorsunuz. Arabica'dan daha farklı bir krema elde ediyorsunuz. Arabica'da krema elde etmek biraz daha zor olabiliyor Robusta'ya göre ama bu anlattığım işin uzmanları artık ondan da çok güzel krema elde edebiliyor. Zaten yine işi bilenler de Robusta ile Arabica arasındaki krema farklılığını da görebilir. Robusta'da biraz daha kütle gibi kalırken Arabica'da biraz daha ince bir tabaka gibi kalıyor bu krema tabakası. Bunlar yine teferruata girdi. Daha çok dünyada Arabica çekirdeği kullanılıyor ve bu yaklaşık %60'lardaydı en son bildiğim kadarıyla. Geri kalan diğerleri olarak adlandırabiliriz. Ama kendi bölgemizde de %60-70 belki de Arabica, geri kalan da Robusta olarak olabilir. Bunlardan oluşan mixlerde de çok güzel tatlar elde edebiliriz. Kısaca böyle tarihinden ve kahvenin içeriğinden bahsettik. Çok yüzeysel anlattık bunu. İleride uzun bir bölümde kahvenin Da birkaç bölüm halinde yayınlamayı planlıyorum. Umarım yaparız. Neyse, devam edersek. Peki 5 adımda iyi bir kahvenin 3. adımı olan kahve çekirdeğini biz nasıl seçeceğiz? En iyi kahveyi nasıl elde edebiliriz? Benim genelde son kullanıcılara söylediğim bir söz var. İçtiğiniz kahveyi seviyorsanız sizin için en iyi kahve odur. Nereden geldiğine, nasıl üretildiğine, hangi proseslere baktığınızda çok takılmaya da gerek olduğunu düşünmüyorum. Eğer işin meraklısıysanız ve daha da iyi bir kahve içmek istiyorsanız tabii ki bunları aldığınız yerden öğrenip ona göre prosesleri, üretim prosesleri, karışımları, kavrumlarına göre kendi zevkinizi daha da geliştirebilirsiniz. Doğru kahveyi elde etmenin de en basit yolu şu açıkçası. Doğru üreticilerden, Türkiye'de çok büyük tedarikçiler ve üreticiler var bununla ilgili. Doğru üreticilerden taze kahve elde etmek gerekiyor. Kahveyi çok yüksek tonajlı aldığınızda, eviniz içinde çok yüksek gramajlı aldığınızda ağzını açar açmaz aurasını kaybetmeye başlayacaktır. Bu ister vakumlu paket olsun, ister hava mühürlü olsun, ister valfli paket olsun. Çok uzun süre bekleyen kahvenin aroması gittikçe kaybolacaktır. Sektörümüzdeki üstadlar bunu genelde 1,5-2 ay kadar bir süreye sahip olduğunu söylüyorlar. 1,5-2 ay sonra aromanın birçoğunun gideceğini söylüyorlar. Zaten kapağı açıldıktan sonra da aslında hemen kullanılması önerilir. Vakumlu ürünler kullanabilirsiniz. Yani vakumlu bir kahve kabı aldığınızda toz da olabilir, çekirdek de olabilir. Ama çekirdekte bu aromalar daha da çok kaybolacaktır. Çekirdeğinizi kullandıktan sonra yine vakumlu bir kaba koyarsanız nispeten kahvenizin aromasını daha çok koruyabilirsiniz. Yani burada bahsedeceğimiz kısaca şu: çok yüksek kilogramda ürün almak, stok yapmak aslında çok doğru değil. Daha sonra bu kullanımınıza göre değerlendireceğiniz bir oran diyebilirim. Çok kullanım varsa tabii ki ona göre alınabilir. Ama aldığınız kahvenin kavrumundan 1,5-2 ay sonra tüketmeniz çok daha doğru olacaktır. Vakumlu paketlerde tabii biraz daha koruyor tadını. Yapar yapmaz vakumluyorlar veya çektikten sonra hemen vakumluyorlar. Aromayı daha çok koruyor böylelikle. Ama açtıktan sonra da çok fazla ömrü yok. Ya hemen kullanıp tekrar vakumlamanız lazım ya da açtığınız kadarını çok kısa sürede kullanmanız gerekiyor ki tadını, rayihasını koruyabilsin. Burada kısaca dikkat etmek gerekirse doğru blendde, doğru zamanda kavrulmuş ve doğru zamanda kullanılmaya uygun bir çekirdek seçmek her zaman kahvenizin en iyi tatta olmasını sağlayacaktır. Yani seçerken öncelikle hem işletme hem ev için üreticisi belli, ne zaman kavrulduğu belli bir ürün seçmenizde ve tüketiminize göre ürün seçmeniz gerekiyor. Kalite olarak baktığınızda farklı çekirdekler deneyebilirsiniz, farklı blendler deneyebilirsiniz. Herhangi bir kahvenin, herhangi bir aldığınız kahvenin üretimi veya size ulaşma süresi doğruysa içindeki karışımlar, içindeki blendler aslında sizin tamamen damak zevkinize kalmış doğruluğu gösterecektir size. Ama biz genel olarak çok kavrulmuş, çok koyu kavrulmuş kahveleri kullanmayı pek önermiyoruz. O da bir damak tadı, o da bir seçenek gerçi. Ama Türkiye'ye döndüğümüzde Türk damak tadı biraz daha koyu kavrulmuş kahveye alışkındı geçmişte. Yeni jenerasyonla beraber biraz daha orta kavrulmuş kahvelere damağımız alışmaya başladı. Özellikle sade kahve içicileri Daha aromatik kahveler seçmeye, daha aromatik kahvelerin tadına bakmaya başladı. Özellikle fuarlarda gittiğinizde muhakkak bunları perakende kullanışı özellikle söylüyorum. Denemenizi öneririm. Yeni nesil kahveciler, artık 4. nesil kahveciler de geliyor. Hatta 5. nesil konuşuluyor Avrupa'da. Bunlar biraz daha farklı demleme usulleri, farklı kavurma usulleri de üzerine de çalışıyorlar. Ama genel geçer şu anki kural biraz daha orta, orta üst kavrulmuş bir kahve seçmeniz damak tadınız açısından, alacağınız tat açısından çok daha iyi olacaktır. Neymiş iyi kahve elde etmedeki kahve çekirdeğinin önemi? Kısaca toparlarsam sizin damak tadınıza hoşuna giden kahve en iyi kahvedir. İşletmeler için geldiğinizde de bulunuruz benimkiye göre müşterinize tattırarak, kendiniz de tadarak ve taze alınmış bir kahveyi doğru bir değirmenle, doğru bir suyla demleyerek güzel bir kahve elde edebilirsiniz. Evet, kahvenin yolculuğunu çok kısa anlattım. Kahve çekirdekleriyle ilgili çok kısa bilgi verdim. En iyi kahveyi nasıl seçeceğinizle ilgili de size kısa bir tüyo vermiş bulunuyorum. Bundan sonraki seride kahvenin yolculuğunda, doğru kahvenin yolculuğunda 3. adım olan kahve çekirdeğini de bu videoyla kısaca bitirmiş olduk. Bundan sonra da 4. videomuzda da devam edeceğiz. Eğer kahve ile ilgili sormak istediğiniz bir şey varsa, detaylı bilgi isterseniz bize her zaman arayıp ulaşabilirsiniz bu konu hakkında. Bir sonraki videoda tekrar buluşmak dileğiyle kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.